Evet arkadaşlar, Prince of Persia serisinin ikinci bölümünden devam ediyoruz. Gemi bölümünü geçmiştik. Şimdi bilinmeyen görevler var arkadaşlar. İlk defa ben yapıyorum ama olsun. Eski oyunlar neticesinde ama iş görür arkadaşlar. Buraları seri seri geçiyoruz. Hop hadi. Şimdi arkadaşlar karşıya zıpladığımız gibi tamamdır. Evet buradan karşıya çıktık arkadaşlar. Şöyle yaptık, yaptık. Böyle gidiyoruz, gidiyoruz. Şöyle bak dedi arkadaşlar hemen. Aşağı gidiyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle C'ye basalım. Evet buradan yürüyerek karşıya geldik. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar büyük ihtimal buraya. Buradan anlamadım ama böyle gidiyoruz arkadaşlar. Böyle ve böyle büyük ihtimal. Evet. Buradan şu hazineyi açalım bakayım ne çıkacak içinden. Sadece paralıyor arkadaşlar. Bir şey çıkıp çıkmadığını anlamadım. Neyse. Şöyle aşağıdan. Evet arkadaşlar bize bu iki gulyabani karşılıyor.
I have more important matters to attend to.
Hızlıca gene atlamalı zıplamalı geçiyoruz arkadaşlar. Duvardan geçeceğiz büyük ihtimal. Aynen. Şöyle arkadaşlar ve karşı tarafa zıpladığımız gibi gulyabani gene geldi. Çift gulyabani. Öyle artık. Evet seri seri geçiyoruz bu bölümler arkadaşlar. <coughs> Şuraya gelelim arkadaşlar. Herhalde map'i gösteriyor şu an. Şöyle yukarı baktığımız zaman atlanır gibi bir cins var ama tamam.
Evet, büyük ihtimal bizi biri karşılayacak burada ama
Come on.
10.000 odalı saraya gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar.
I know you're out there. Show yourself.
İçeri baskın yapacağız büyük ihtimal.
Where I come from, we face our opponents.
Gemideki kadın geri geldi.
And if our enemy is unarmed, we offer them a sword.
Kadın dayım artistlik yapıyorum, kaçıyor arkadaşlar. Evet.
I fall, but more will rise to take my place.
Anladığım kadarıyla kovalamaca var. Yok, biz buradan geldik zaten arkadaşlar. Böyle hızlı hızlı. Büyük ihtimal aşağı gittiğimizde göreceğiz evimizinkini. Kadın nereye kaçtı? Evet arkadaşlar, karşıya geldik. Burada karşıya zıpladığımız gibi arkadaşlar. Kargalar bizi karşıladı bu sefer de. Biri gidiyor, diğeri geliyor. Karga adama dönüştü. Gelsin bakalım.
I grow tired of this.
Al al. Al al. Vur bana vur.
Run while you still can.
Evet arkadaşlar, bayağı bir yorduk arkadaşı. Karga adam.
Next!
Ölmedi ama yaşıyor da sayılmaz. Az sonra öldürürüz büyük ihtimal. Haksızlık var. Doğup doğup geri geliyor arkadaşlar.
Defeat does not suit you, Prince. Get back on your feet.
Nereden gittiğimizi bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Hem kaçıyor hem artistlik yapıyor şu an.
I see there is still much I can teach you.
Neyse arkadaşlar, bu serinin gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yapacak bir şey yok. Burada bu bölümde kaldık. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Görüşmek üzere.